Halil Akta, Karlsruhe Türk Kültür Merkezi'nin kurucularından. Bu sene üçüncüsünü düzenlediğimiz kermes şenliğimize bütün bölgedeki arkadaşları, vatandaşları davet ediyoruz.
E, Karlsruhe Türk Teşkilatı'nın yeni başkanıyım. Bu seneki üçüncü geleneksel olarak bahar şenliğimize yapmaktayız. İşte alanımız oldukça geniş, e, yerimiz var. Özellikle çocuklar için ekstra bir çadır kurduk. Eğlenmeleri için. Arka tarafta çocuk parkımız var. Büyük bir alan. Hepinizi bekliyorum.
Arkadaşlar merhabalar öncelikle. Yaşar Bey, teşekkür ediyorum sizlere de. Bizleri onurlandırdınız. Bu sene üçüncüsünü yaptığımız Bahar Şenliğimize, Karlsruhe Türk Kültür Merkezi'nin yapmış olduğu Bahar Şenliği'ne bütün vatandaşlarımızı, Karlsruhe ve Karlsruhe çevresinde oturan bütün dostlarımızı, gönüldaşlarımızı davet ediyoruz. Gelin bir olalım, birlik olalım. Emek veren bütün arkadaşlarıma, başta Hamdi Başkan olmak üzere yönetimdeki arkadaşlara, kadın kollarımıza, gençlerimize çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, benim adım Saltuk Yaşaroğlu.
Benim de Yalçın Zurnacı.
Evet, e, sizi Bahar Şenliğimize, Türk Kültür Merkezimizin üçüncü düzenlemiş olduğu Südstadt'ta, Karlsruhe Südstadt'ta Bahar Şenliği'ne davet ediyoruz. Burada güzel müziğimiz var, nezih sohbetlerimiz var. E, herkes bir arada, açık alandayız. E, alanımız çok geniş. E, yeşillik, doğanın iç içeyiz. E, yemeklerimiz taze, ev yapımı. E, Adana kebabımız çok meşhur. E, dönerimiz var. Ondan hariç e, lahmacunumuz, e, gözlemelerimiz, tatlılarımız, çayımız, içeceklerimiz, her şey mevcut.
Hamza Biçer, Karlsruhe Yaz Kültür Şenliği'ne geldim. Çok memnun kaldım. Ortam baya güzel. Baya hoş geçiyor. Yarın da burada olacağım. Kapanış günü cumartesi günü akşamına kadar burada olmayı düşünüyorum.
Ben Adem Gezici. Herkesi İzmir lokmasını yemeye davet ediyorum. Buyurun gelin.
E, merhabalar, Ali Solmaz ben, Karlsruhe Türk Kültür Merkezi'nden. E, bu seneki üçüncü yaz şenliğimize herkesi bekleriz. Buyurun gelin.
Adım Volkan Akdağ. Karlsruhe Türk Kültür Merkezi Yönetim Kurulu üyesiyim. Bugün burada bu güzel günde, bu güzel havada yapmış olduğumuz şenliğe herkesi bekliyoruz. Herkesi davet ediyoruz. Gel, gelenden de gelmeyenden de herkese teşekkür ediyoruz. Çok çok sağ olun. Çünkü burada gördüğüm, görmüş olduğunuz gibi bayağı bir emek, bir e, emek var burada. Bu emeğin karşılığını inşallah alalım hep beraber. Güzel hizmetler sunalım.
Aleyküm. Benim ismim Arda. Ee, ben bugün ben bugün e, pamuk şekeri satıyorum. Ben pamuk şekerin ustasıyım. Ee, pa- iki bin yirmi iki ben e, çok pamuk şeker sattım. yüz tane, iki yüz tane, o zaman böyle beş kere bir yere gittim. Çok iyi para kazandım. Siz, evet, makine satın aldım. Siz pamuk şeker isterseniz ben buradayım. Bana gelin, ben size yaparım. Bay bay.
Hayırlı günler diliyorum herkese. İsmim Mehmet Ali, soyadım Sezgin. Ee, bildiğiniz gibi Karlsruhe'de bu sene üçüncüsü yaptığımız bahar şenliğimiz var. Ee, bütün vatandaşları davet ediyoruz. Ee, üç gün boyunca burada olacağız. Ee, inşallah hava, hava da tam istediğimiz gibi. Onun için herkesi davet ediyoruz.
Yapılan kermesimiz herkese açık. Ee, yöresel yemeklerimiz hazır. Sizlerin katılımını bekliyoruz.
Türk Kültür Merkezi Yaz Şenliği'ndeyiz. İsmim Doğukan Alacalı. Doğma büyüme Karlsruhe'liyim. Hepinizi kermesimize bekleriz. Çeşit çeşit kültürümüze, yöremize ait yemek çeşitlerimiz bulunmaktadır.
Merhaba, ismim Ali Buğra Bulunmaz. yirmi dokuz yaşındayım. Karlsruhe'deki Alman Türk Bahar Şenliğimize hepinizi bekliyoruz. Çok güzel geçiyor şenliğimiz. Dolu dolu geçiyor. Türk kültürünü tanımak isteyenler, herkesi buraya bekleriz. Tabii bugün resmi tatil olduğu için halay çekimi olmuyor ama yarın ve cumartesi günleri halay çekimleri de var. Folklor ekiplerimiz de gelecek. Çok neşeli iki, iki gün daha geçireceğiz. Bugünle beraber toplam üç gün. Alman komşularımız da geliyorlar. Çok neşeli geçiyor her şeyimiz.
Musan, dolu musan, boş musan? Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yan basir, yoksa sen sarhoş musan? Ayakların yan basir, yoksa sen serhoş musan? Bu derenin uzunu, kıramadım buzunu. Bu derenin uzunu, kıramadım buzunu. Aldım dadaş kızını, çekemedim nazını. Aldım dadaş kızını, çekemedim nazını. Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yan basir, yoksa sen serhoş musan?